Endikasyon dışı ilaç diye bir şey var. Duydunuz mu bilmiyorum. Doktorlar, hekimler bir ilacı o ilacın üretildiği hastalık dışında bir başka hastalık için de kullanabilirler. Özellikle kanser hastalarında son çare olarak bir de şunu deneyelim der doktor. Ancak SGK bu ilaç bu hastalık için yazılan bir ilaç değildir diyerek bunu ödemez. Ve hastalar bunu cebinden öder. Sonra da SGK'dan talep eder. SGK bunu yine ödemez. Davası açılır. Yıllarca uğraşılır. Gerçi bunlar biraz hızlı oluyor bu davalar. Ve dava yoluyla almaya çalışır. Yaklaşık bir sene önce bununla ilgili bir sempozyum, bir şey düzenlendi ve o konferansta avukatları fazla soru sordukları için attılar. Bir yıldır bir arpa boyu yol kat etmedik. Biz hala aynı ilaçlarla ilgili aynı başvuruları yapıyoruz, aynı davaları açıyoruz ve biliyorum ki birçok meslektaşım da bu davalardan kar etmiyor. Sağlık önemli, hastalık zor şey. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.